Pur kablo yapıyoruz. Pur malzeme. O onu mu boyayacak? Yeter mi o kadar boya? Biraz daha fazla katsak da daha iyi boyasa. <laughs>
Bu biraz alınmış öbürüne fazla duruyor.
Usta makineye çektiriyor. Kablonun homojen yapısını oluşturmaya çalışılıyor. Aşağı yukarı yirmi yirmi beş kiloluk bir malzeme önceden akıtılıp akışkanlık kazandırılıyor. Pur, sıvı. Kablonun en kralını yaptık, yaptırıyoruz. Müthiş bir kablo. Pur, suya dayanıklı, içerisinde çelik halat olan özel bir kablo. üç yüz, beş yüz, iki yüz, yüz metre şeklinde kuyu kamerası yapıyoruz. Ona göre özel imal edildi. Makarlarımız burada. Bunlar kesilecek. İlgili metrajlarda kameramızı yapacağız.
Kablonun kralı. Özel imalat. Darbeye, suya karşı yüzde yüz dayanıklı pur malzeme. İçerisinde çelik halat var. Saf bakır, üstü kalay yapılmış pozisyonda. Bir kablo yaptırıyorum. Özel bir kablo. Türkiye'de ve dünyada eşi benzeri olmayan bir kablo.